Mutfak videomuzun e, şu anda çekmek üzereyiz arkadaşlar.
Mutfak videosu gelecek arkadaşlar devamını.
Oo, Pro Bartu, keşkül mü yapıyorsunuz?
Ya evet.
Ya bırak
Harika.
Evet.
beni, bırak bırak.
Süt var içinde galiba, değil mi?
Evet, şimdi sıra bunda.
Neler var malzeme olarak? Süt.
Tüy, kak,
Süpangilenin kendisi var. Değil mi?
kakaolu var.
Evet. Oh, çok güzel. Kıvamını güzel oturtturmuşsunuz ama.
Teyze bırakır mısın beni?
Bir dakika teyzeciğim.
Evet. Güzel bir video olmuş.
Güzel güzel olsun.
Kıvamı çok güzel. Pro Bartu da çok becerikli. Kepçeyi çok güzel kullanıyor arkadaşlar. Bu mutfak videosunun böyle devamını size ileteceğiz. Böyle arada siz de yapın.
Evet, arada atacağım.
Hazır e, paketler de var. Onlardan da yapabilirsiniz. E, o paketler çok işe yarıyor. Böyle güzel arada sütle, e, pirinç unuyla, e, güzel şekerli, sütlü güzel tatlılar yapabilirsiniz arkadaşlar. Pro Bartu da bu gerçekten bugün e, şeflik yaptı bize. Ama birazcık kenarlarını dağıtıyor ama e, mümkünse şuraları akıtmayalım.
Dur şimdi.
Evet, akıtmadan yapalım.
Şimdi dur. Küçükleri koyalım.
Evet Pro Bartu, son kez bir şey söyleyecek misin arkadaşlarına?
Arkadaşlar kanalıma abone olun.
Evet.
Ee, eğer bir milyon beğenirse tatlı video çekeceğim.
Oo, Esat'ı da unutmadık yine.
Karıklarda.
Evet, Esat'a buradan sesleniyorum.
Bir de teyze ofiste.
Esat artık bizim ee, evet ofisimize gel bak.
Doğum günümde de videoya çekeceğim.
Yani artık buradan sana artık hitap ediyoruz. Çünkü telefonlarını duymuyorsun, yoğunsun. Belki telefonunu kaybettin.
Dur.
Ee, seni çok seviyorum ama e, bir an önce haberleşmeyi diliyoruz. Kendine dikkat et sen de. Ve bütün diğer arkadaşlarımıza da aynı şekilde.
Arkadaşlar bakın nasıl yapıyorum.
Evet. Çok güzel. Aferin sana.
Siz de böyle yapabilirsiniz.
Evet.
Ama ben biraz tabii ellerim biraz ağır.
Biraz, evet, biraz acemilik var.
O yüzden.
İlk mutfak videon, o yüzden biraz acemilik var.
Ama şahane yaptı. Hayır. Çok güzel.
Hepinize iyi günler, mutlu günler diyor, diliyorum. Ee, böyle mutfak videolarını siz de paylaşın. Güzel mutluluklar bunlar. Bakın. Ee, böyle arada acemiliğimiz oluyor. Çünkü yeni e, yaptığımız bir şey. E, hepinize mutlu günler, kolaylıklar diliyoruz arkadaşlar.
Evet anne.
Hoşça kalın.
Bu.